Hoş geldiniz.
Evet, hayırlısı olsun arkadaşlar.
Evet Sayın Başkanım, öncelikle hayırlı olsun. Az önce Cumhuriyet Ortaokulu'nda oyunuzu kullandınız. Ee, belki de Türkiye Cumhuriyeti'nin bizlere vermiş olduğu en güzel özellik oyu kullanmak. Neler söylemek istersiniz?
Evet, vatandaşlık görevi gereği hepimizin oy hakkımıza, sandığa sahip çıkmamız gerekir. Bu anlamda sizler aracılığıyla tüm yurttaşlarımızı e, bu demokratik haklarını kullanmak için sandık başına çağırıyorum, davet ediyorum. Bir yerel seçim sürecindeyiz. Bugün muhtarlarımızı, azalarımızı, ilçe belediye başkanımızı, meclis üyelerimizi ve büyükşehir belediye başkanımızı e, seçiyoruz. E, katılım gayet güzel. E, havada e, uygun. Vatandaşlarımız da yoğun bir ilgi gösteriyor. Başta muhtarlık seçimleri olmak üzere yüksek bir heyecanı hissediyorum. Bir yerel seçim tabii ki ama ülkenin gidişatıyla ilgili, yaşanan sıkıntılarla ilgili e, vatandaşın belki de sürece müdahale etmesi anlamında en önemli olanaklardan bir tanesi olarak değerlendiriyorum. E, vatandaşımızın tercihlerini bu anlamda en iyi şekilde kullanacaklarına yürekten inancım tamdır. Hepimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Aday olan tüm arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum.